Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız, iyi misiniz? Ben bir süre dinlendim, kısa bir süre dinlendim ve tekrar huzurlarınızdayım. Teşekkür ederim. Beni sormuşsunuz, mesajlar atmışsınız, okudum hepsini. Eksik olmayın ve yeniden Hande ve Kerem'le ilgili yeni bir videoyla karşınızdayım. Neler oluyor, neler? Şunu söyleyeceğim. Milyonların kafasında Hanker var mı yok mu? Hep bir soru işareti. İnsanlar emin değiller. Hanker'e emin değilken Edser'e bile muhtaç duruma getirildi insanlar. Yapımcı tarafından, senaristler tarafından. Ne bölümdü o son bölüm? Öyle değil mi? Ve Hande Erçel'in dev gibi büyüyen oyunculuğuna herkes hayran kaldı. Hande Erçel son derece güzel oynadı Eda'nın karşılaştığı dramı, Eda'nın yaşadıklarını çok güzel bir şekilde canlandırdı. Eda güçlü bir kadın. Her durumda ayakta kalabiliyor Eda, öyle değil mi? Her durumda ayakta kalabiliyor ve Eda gücünü kendi içinden alıyor. Eda'ya hiçbir şey olmaz. Eda'ya hiçbir şey olmaz. Serkan git gel Serkan, ah hafıza, ah o hafıza tamamen unuttu Eda'yı ve bu herkeste, hepimizde bir dram yarattı. Hepimizi çok üzdü. Diziyi izleyenler, bu ikilinin fanı olanlar büyük bir dram yaşadılar, üzüntü yaşadılar. Hakikaten bu son bölüm, 29. bölüm yayınlanmadan evvel ben bu bölümü izlemem, yüreğim kaldırmaz diyen fanlar haklı çıktılar. Tam da onları, hayranları üzecek kadar ağır bir bölümdü. Serkan Eda'nın aşkını hatırlamaktan korktuğu için evlenme teklif etti Selin'e. Serkan gerçekleri kendisine hatırlatmaya çalışanlara da tepkisiz kalıyor. Serkan aşktan korkuyor. Eda'nın büyük aşkını hatırlamaktan korkuyor. Aslında Serkan gerçeklerle yüzleşmekten korkuyor ve bence bu korkuyu senaristler kolay kolay Serkan'ın içinden almayacaklar ve bu durum 4-5 bölüm devam edecek değerli takipçiler. Bana göre Serkan'ın bu gerçekleri hatırlayamama hali, Eda'ya olan büyük aşkını hatırlayamama hali 4-5 bölüm devam edecek. O yüzden de bir süre katlanmak zorunda kalacağız bu duruma. Zaten senaristlerin, yapımcının da istediği bu. İnsanları merak ettirmek, insanları o eski Aşka büyük bir özlem duymalarını sağlamak insanların ve 4-5 bölüm sonra yeniden muhteşem bir geri dönüş olacak Edser'de. Muhteşem bir birliktelik tekrar canlanacak, tekrar yaşayacaklar ve reytingler yine tavan yapacak o geri dönüşte. Edser'e geri dönüşte reytingler yine tavan yapacak. İstedikleri de bu zaten diziyi çekenlerin, diziyi yapanların ve herkes kitlenecek. Gelsin reklamlar, gelsin izlenme, yüksek izlenme payları, reytingler, şerler ve bütün dünya çapında tekrar yıldızı parlayacak. Şimdi diyorlar ki işte cumartesi günü 8. oluyor da 10. oluyor da şöyle oluyor da böyle oluyor da dizi. He, öyle mi? O zaman biz Serkan'a gerçekleri unuttururuz. Bir seyirciyi de bir böyle bir özleme sokarız, beklentiye sokarız ve bunu biraz da uzatırız, yayarız zamanı 4-5 bölüm. 4-5 bölüm sonra da tekrar Edser'i canlandırırız. İnsanların kafasına tekrar Hanker yerleşir. Edser, Hanker yine paralel koşar ve reytingler tavan yapar. Ah yapımcılar ah. Siz giderken bizler geliyorduk. Ne hayal ettiğinizi çok iyi biliyoruz, çok iyi biliyoruz. Serkan'ın ve tabii ki o bölümler tekrar yaşandıktan sonra, Serkan her şeyi hatırladıktan sonra Eda onu iyileştirecek. Şöyle iyileştirecek. Kazadan kalan travmalarını tekrar iyileştirecek ve affedecek. Eda affeder. Eda affeder. Affedecek. Sevdiği adamı affedecek. Ama tabii ki o geri dönüş Serkan için çok zor olacak. Eda biraz çektirecek gibime geliyor Serkan'a. Bu söylediklerim 3-4 bölüm, belki de 5 bölüm sonra gerçekleşecek değerli takipçiler. Bu durum bence böyle devam edecek. Bu Serkan'ın Selin'e yakınlığı, evlenme teklifi, evlenme hazırlıkları, Selin'le sevgili olma durumunun devamı. Ama her şey değiştikten sonra Selin kırıntılarla yetinmek zorunda kalacak. Aşk kırıntılarıyla yetinmek zorunda kalacak. Eda tekrar Serkan'ı geri aldıktan sonra mükemmel oynadı Hande Erçel. Eda'nın yaşadığı çaresizliği, umutsuzluğu, dramı mükemmel canlandırdı Hande Erçel. Son bölümde herkes hayran kalmış. Kalınmayacak gibi değildi ki değerli takipçiler. Kerem Bürsin de güzel oynadı. Ama o Serkan'ı oynamak çok da zor değildi. O Serkan'ın o halini oynamak çok da zor değildi. Bunu da vurgulamam lazım.
Bir tane takipçi, ismi de söyleyeyim, Hande Kerem 1, hortlatayım dedim diye <laughs> Eda ile Serkan'ın birlikte güzel fotoğraflarını, dergiler için çekilen güzel fotoğraflarını tekrar yayınlamış. Hortlatayım dedim diye de başlık atmış. Bu pozları koyup altına. Ölmez, Edser ölmez. Hortlatayım diyorsun ama Edser ölmez. Tekrar dirilecek. Edser'le Hanker paralel koşuyor. Ha Edser diyor bir takipçi, ha Hanker diyor. Fark etmez diyor. İkisini de diyor çok seviyorum diyor ve ikisinin de varlığı beni çok mutlu ediyor diyor. Hakikaten Hanker'in varlığı herkesi mutlu ediyor. Bu kadar mı yakışır bir çift birbirine değerli takipçiler? Yurt dışından, Brezilya'dan yazan bir fan demiş ki, yahu demiş, Türkler sizi anlayamıyorum demiş. Niye ayırıyorsunuz Edser'i demiş. Niye ayırıyorsunuz Edser'i? Elinizde bu kadar birbirine yakışan mükemmel bir çift var. Devamlı onlara aşk sahneleri çeksenize, aşk bölümleri çeksenize, 50 bölüm çekin, 50 bölüm seyrederiz demiş. Brezilyalı. Brezilya'dan yazıyor. Olsun, olsun. Bu fan biraz tamam fazla kendini kaptırmış. Bizden de fazla kaptırmış ama bu bir dizi. Dizinin de uzaması için, senaryonun beslenmesi için böyle atraksiyonlara ihtiyaçlar var. Reytingin daha da tavan yapabilmesi için. Gün gelecek Brezilya'da hak verecek yapımcıya, senariste reyting tavan yaptığı zaman. Hanker var mı yok mu derdindeyken Edser'e muhtaç kaldık değerli takipçiler ama üzülmeyin, Edser geri gelecek. Elbette geri gelecek. Fakat hemen yarın değil, bu bölümde değil, cumartesi günü değil. Ondan sonraki cumartesi de değil. Yani benim öngörüm, benim düşüncem bu işin 3-4 bölümde süreceği devam edecek. Bu arada Kerem Bürsin için sunucu bir kız var, Elif Gökalp diye. Onunla ilgili bazı fanlar, Bilal abi Elif Gökalp'le mi aşk yaşıyor Kerem Bürsin diye. Ya inanmayın böyle şeylere. İnanmayın. Elif Gökalp son bölümün dizinin çekildiği ormanda, dizinin çekildiği orman civarından paylaşım yapmış. Ya yapar, tesadüfen oradan geçiyordur. İşte Elif Gökalp Hande Erçel ne giyiyorsa onu giyiyormuş filan falan. Böyle şeyler, kıskançlık varmış filan. Böyle şeyler inanmayın. İnanmayın. Kerem Bürsin'in Hande Erçel'den başka kimi görecek hali var Allah aşkına ya. Yanında dünyanın en güzel kadınlarından birisi gidip de bir başka kadınla ne yapsın? İkisi de bekar, ikisi de yalnız. Ve ikisi de aşka Aç. İkisi de daha önceki ilişkilerinde mutluluğu bulamamış. İkisi de birbirini tamamlıyorlar işte. Tamamlıyorlar işte. Hanker'in varlığına inanın. Hanker'den şüphe etmeyin. Hanker var. Hanker gerçek. Bundan şüphe etmeyin. Bu arada birisi de televizyonda çıkmış işte Kerem Bürsin'in ağzı kokuyormuş. Ya Allah aşkına bırakın bunları ya. Ne yapsanız ne etseniz onların başarısını gölgeleyemezsiniz. Yani Kerem Bürsin'le Hande Erçel son derece güzel oynuyorlar. Son derece başarılı oynuyorlar ve dizi de çok seyrediliyor, izleniyor. Her şey son derece güzel gidiyor. Hande Erçel'in reklam filmi, diş macunu reklam filminin teaser'ı dönmeye başladı. Hande Erçel çok mutlu. Onu sevenler de çok mutlu. Hande Erçel'e de yakışan bir reklam. Kerem Bürsin'den de böyle bir hareket bekliyoruz. Gelecektir de, nitekim gelecektir de. Hande Erçel'in nazar değmesin diye yazılması, yazması, etiketlenmesi, o nazar işaretinde etiketlenmesi son derece güzel tabii. Elbette nazar değmesin. Gamze Erçel gördüğüm en güzel dişler yazmış Hande Erçel'in postunun altına. Gerçekten de dişleri son derece güzel gözüküyor, öyle değil mi? Reklam teaserında. Şu benim aklıma takıldı. Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in 14 Şubat'ta ne yapacaklarını gerçekten merak ediyorum. 14 Şubat Sevgililer Günü ne yapacaklar? Onlar elbette 14 Şubat'ta bir dergi için falan röportaj teklifi mutlaka gelmiştir onlara. Hatta bir dergi için değil, bir sürü dergi peşlerine düşmüştür ve onlar kabul etmemiştir diye düşünüyorum. Neden kabul etmemişlerdir? Bu dizinin senaryosundaki bu değişiklikle ilgili. Yani onlar sevgili değiller ki şu sırada ed ser olarak ortada yoklar ki, sevgili değiller dizide. Ama gerçek hayatta yan yana paylaşımlar dergilerde olursa, Sevgililer Günü paylaşımı olursa diziyle ilgili yapımcının endişesi olabilir diye düşünüyorum. O yüzden kabul edilmemiş olma ihtimali çok fazla. Fakat son anda bir sürprize de karşılaşabiliriz. Bunun ötesinde 14 Şubat Sevgililer Günü'nde Hande Erçel ve Kerem Bürsin olarak ne yapacaklar? Elbette ortaya çıkmaları mümkün değil. Kerem'in ya da Hande'nin evinde o gece birlikte o anlamlı günün kutlayacaklardır diye düşünüyorum.
Peki değerli takipçiler, Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili daha başka anlatacaklarım da var ama onları da yarınki videoya bırakalım. Bu akşamlık bu kadar olsun, olur mu? Eğer abone değilseniz kanalıma lütfen abone olun ve beğen yapmayı da ihmal etmeyin, unutmayın, olur mu? Sevgiyle kalın.